Uluborlu'nun tarihi çok çok eskilere kadar gitmektedir. Şu anda genelde Selçuklu eserleriyle ne kadar anılsa da beş bin yıllık bir geçmişi bulunmaktadır. Ve buranın altında Frig ve Roma dönemi, e, eserler de bulunmakta. Eski Apollonia kentinin üzerine kurulmuştur. Uluborlu'nun bir diğer adı da Abdal Besleyen'dir. Yani ilim irfan yuvasıdır. Burada birçok bilim adamı burada yetiştirilmiştir. Alaaddin Camii'nin önünde hemen koskoca bir, e, ulu kavak ağacı bulunmaktadır. Halk arasında buna dar ağacı olduğu söylenmektedir. Osmanlı'nın son dönemlerine kadar burada çeşitli idamların gerçekleştirildiği rivayet edilir. Uluborlu ahilik açısından da önem arz etmektedir. Hemen tam karşımızda Ahi Şemsettin Türbesi. Halk arasında Yedi Kardeşler Türbesi diye de geçer. Bunun hemen köşesinde bir kitabesi bulunmaktadır. Kitabesinden de Hicri yedi yüz on dört, Miladi bin üç yüz on dört tarihi görünmektedir. yedi, e, türbeden beş tane tü-, türbe kalmış bulunmakta. bin dokuz yüz on bir yılında yangında cami, e, kurtarılamamış ama türbenin bir kısmı kurtarılmış ve, e, tekrar restore edilerek günümüze kadar gelmiş. Gafle Çeşmesi, e, alt tarafı kesme taşlardan yapılmış. Üst tarafında yine, e, blok taşlar kullanılmış. Beşik çatılı bir, e, çeşme olarak karşımıza çıkıyor. Alt tarafında muhtemelen evet devşirme malzeme kullanılmış bir lahit, e, anladığım kadarıyla. Lahit buraya, e, kullanılmış. Altında da gider açılmış. Ama şu anda günümüzde kullanılmayan, e, bir çeşme. Gafle Çeşmesi. Uluborlu Kalesi'nin hemen eteklerinde isimsiz bir çeşme bulunmaktadır. Alt tarafında mermer taşlar kullanılmış. Üst tarafında yine yöre taşları ve şurada devşirme malzemeler de çeşitli yerlerde kullanılmış gördüğünüz gibi. İçerisinde dikdörtgen bir sarnıç kısmı bulunmaktadır. Bu da yine kullanılmayan çeşmelerden bir tanesidir. Yine kalenin eteğinde bir başka çeşme bulunmaktadır. Bu çeşmeye de şöyle yakından baktığımız zaman alt tarafları mermer süsleme. Burada bir kitabesi bulunmakta. Şurada iki rakam bin dokuz yüz yirmi yedi ve bin üç yüz kırk altı rakamlarını görebilmekteyiz. Uluborlu'daki bütün çeşmeler Selçuklu olacak değil ya. beşinci ayın biri bin dokuz yüz kırk altı Emrem Çeşmesi. Evet, yöre yine aynı şekilde alt tarafta mermer taşlar kullanılmış. Üst tarafta ise çimento kullanılmış. Yeni değişik bir mimari üslup olmuş.
Uluborlu merkezde on altıya yakın çeşme bulunmaktadır. Aslanlı Çeşme diğer çeşmelerden biraz daha farklı. Evet, Aslanlı Çeşme şurada görebiliyoruz. Roma dönemi eseri diye yazıyor. Evet, gerçekten de Roma dönemi. Çünkü devşirme malzemelerle yapılmış. Muhtemelen bir yapının üst kısmı gibi bir tapınak kalıntısı da olabilir. Aslan saldırır vaziyette. Hemen köşelerde palmet motifleri yer almış. Ve şurada yine akantus yaprakları ve lale motifleri bulunmakta. Aslan iki ayıyla sanki saldırır vaziyette yapılmış. Tam ortasındaki devşirme malzeme. Alt tarafında ise bir e, muhtemelen lahit. Lahitin altı e, oyulmuş ve çeşmenin önüne akar olarak kullanılmış. Hemen arkasında ise evet, sarnıç kısmı da ise yapının hemen arkasında bulunmakta. Selçuklu dönemi eseri olan Büyük Çeşme bin iki yüz otuz sekiz yılında yapılmıştır. Dikdörtgen yapının ön kısmı yuvarlak kemerlidir ve alt tarafı blok taşlarla çevrilenmiştir. Çeşmenin ön kısmında iki tane kitabı bulunmaktadır. Bir kitabesi Es-Sultani olarak e, yazılmış. Alt tarafında ise Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın ölümünden bir yıl sonra ikinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminde yapıldığı bin iki yüz otuz sekiz yılını görebilmekteyiz. Çeşme şu anda akar vaziyette değildir. Biraz da yıpranmış durumda çünkü üst taraflarda parça parça dökülmeler de görülebilmekte. Büyük Çeşme'nin hemen altında bir Osmanlı hamamı bulunmaktadır. Karabey Hamamı. Üstten görebiliyoruz. Bir kısmı ayakta, bir kısmı ise üst tarafı kubbe kısımları çökmüş durumda Karabey Hamamı'nın. Uluborlu'da yedi tane kayıtlı hamam olduğu bilinmektedir. Bunların üç tanesi ayaktadır ve bunlardan bir tanesi Baltabey Hamamı, bir diğer adıyla Muhtesip Hamamı'dır. Bu hamamın bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar hizmet verdiği bilinmektedir. Ama tabii şu anda acilen restorasyona ihtiyacı var. Her geçen günde yıkılmaktadır. Tabii o dönemlerde sadece sıcak suyun bulunduğu, soğuk suyun bulunmadığı söylenir. Soğuk su çeşmesi olmadığı için de insanlar suya alışmak için sol ayaklarının baş parmaklarını suya tutup suya alışma süreci yaşanırmış. Tabii kalp de solda olduğu için de daha suya alıştıktan sonra da bundan sonra da rahat rahat banyolarını yaparlarmış insanlar. Tüm toplumun vatandaşların kullandığı hamamlar olduğu gibi bir de ev hamamı olarak adlandırılan hamamlar vardır. Bu hamam hamamı cedid olarak geçmektedir halk arasında. Bir kısmı yıkılmış olan hamamın şu an kubbe ve kurnası sağlam vaziyettedir. Küçük bir boşluk kısmı var şurada hamam kısmında. Buradan içini şöyle size gösterebilirim.
Baltabey Hamamı'ndan tam karşıya baktığınızda Şeyh Muhittin Çeşmesi ve Salih Efendi Camii Minaresi görme, görülmektedir. Halk arasında buna sallanan minare denilmektedir. Yukarıya çıktığınız zaman o minareye sanki sallanıyor hissini verirsiniz. Şeyh Muhittin Çeşmesi e, diğer çeşmelerden biraz daha farklı bir çeşme. Halk arasında mübarek gecelerde ve bayramlarda o çeşmeden e, zemzem aktığı söylenmektedir. Ve bundan dolayı da e, düğünlerde, şölenlerde, yöresel yemek olan banatta onun suyu kullanılmaktadır. Şeyh Muhittin Çeşmesi'nin adı halk arasında zamanla Miyettin'e dönüşmüş ve bu şekilde kullana gelmiştir. Cilibolu Köprüsü Osmanlılar dönemine ait Uluborlu'daki en önemli yapılardan bir tanesidir. bin sekiz yüz altmış dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Abdülaziz dönemine tekabül etmektedir bu köprü. Kapı Dağı'ndan kale içine Kavili Pınarı suyunu getirmek için yaptırılmıştır bu köprü. Aynı zamanda da hem akuadük hem de bir geçiş köprüsü olarak da kullanılmıştır. İki katlı gördüğünüz gibi e, yapı olarak karşımıza çıkar. Su kemerinin eni iki buçuk metre, uzunluğu kırk beş metre ve yüksekliği ise yirmi metre ölçülerindedir. Uluborlu Bahçe Camisi diğer camilerden biraz daha farklı mimariye sahiptir. Üstü düz tavan ve içerisi ahşap mimari öğelerle bezenmiştir. İçeriyle bağlantısı olmayan bir merdivenle kadınlar mahfiline çıkılmaktadır. Uluborlu merkezde bir güneş saati dikkatini çeker. Yekpare mermerden yapılmış. Bir buçuğa iki, iki buçuk civarında tek parça mermerden yapılmış. Ortasında evet boşluktan muhtemelen oraya bir e, aparat getirilmekteydi. O aparat ise güneş hangi saatte e, nereye gölgesi düşerse saat o şekilde anlaşılmaktaydı. Büyük bir mermer üzerine yapılmış, kenarlarında palmet motifleri olan harika bir işçilik. Güzel de bir güneş saati bulunmaktadır.